Herkese merhaba. Bugünkü tarifim zeytinyağlı pırasa yemeği. Malzemelerim: beş altı adet uzun boy pırasa, iki adet büyük boy havuç, beş altı yemek kaşığı domates püresi, bir tatlı kaşığı tuz, yarım Türk kahvesi fincanı pirinç, bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık, yarım çay bardağı zeytinyağı ve e, sirkeli suda bekletmek için pırasalarımı yarım çay bardağı elma sirkesi. Öncelik olarak pırasalarımı birer parmak genişliğinde yuvarlak şeklinde doğrayıp sirkeli suda on beş dakika bekletmek. Daha sonra tenceremize yarım çay bardağı zeytinyağını döktükten sonra domates ve biber salçamızı iyice kavurmamız gerekiyor. Salçamız kavrulduktan sonra domates püremizi de ilave edip ikisini birlikte birkaç kez karıştırıp kavuruyoruz. Daha sonra da havuçlarımızı ilave edip havuçlarımızın burada biraz sotelenmesini sağlıyoruz.
Evet, şimdi sırayla pırasalarımızı ilave edip biraz karıştırdıktan sonra pirincimizi ve tuzumuzu ilave etmemiz gerekiyor. Daha sonra da sıcak suyumuzu pırasaların üst düzeyine gelecek şekilde ayarladıktan sonra ocağın altını kısıp kapağını kapatıp on beş yirmi dakika pişmesini sağlıyoruz. Evet, pırasalarımızın pişmiş hali bu şekildedir. Limonla servis yapabilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.